Reis bu hız ne ya? Hıza bak. Vay be. Yani böyle birinin yanında çırak çalışıyorum. Düşünün. Aa. Şimdi bu YouTube'da kırk saniyede bitiririz falan filan yazmışlar. Bitirdiler. Mundar etmişler eti. Babama bakın. Anında. Cılız et.
Seni göstereyim.
Emmez.
Nereye göster?
Hani ben böyle bir yerde çalışıyorum. Böyle bir adamın yanında bir yılda hani kendi fabrikamı kurarım, et fabrikamı. Şuna bak. Tamam.